Düşe çatsam yek geliyor, ha var bu sene, bu sene. Nasıl bir sene bu sene.
Sağ ol Berat.
Kiraz toplamaya geldik. Gençliğime yanarım, amanın minnoş minnoş, yaktın beni minnoş. Artık Kabil şehir merkezinden ayrılıyoruz. Dostum Armani misafir ettiği için kendisine sonsuz teşekkür ediyoruz. Rotamız başlıyor. Harekete geçelim. Armani bizimle beraber Türkiye'ye geliyor. <laughs>
Ha? Türkiye.
Beraber Türkiye.
Türkiye.
Türkiye care.
Türkiye care.
İstanbul care.
İstanbul بخیر انشالله.
İnşallah.
Passport visa İstanbul.
İnşallah. İstanbul.
Koçağı no.
Değil.
No koçağı.
<laughs> İstanbul.
Oh.
İstanbul. Türkiye İstanbul.
Türkiye İstanbul.
Ciger, Şimdi minibüslerin kalktığı alanlar var. Bir de taksilerin gittiği yerler var. Burası tam bizim kaldığımız yerin bölgesi oluyor. Yakın alan. Ve öte yandan pazar. Ee, Namçiye?
E Kota Sengi.
Kota Sengi. Kota Sengi. Kota Sengi'nin tam e, çarşı meydanındayız. Pagman'a doğru gideceğiz. Buralar full taksi. Böyle korsan taksiler de var. Normal taksiler de var. Ama böyle bir kalabalık ben görmedim. Bakar mısınız? Kendi sesimi bile zor duyuyorum ha. Karşı taraf full pazar. Buradan Pagman'a doğru geçeceğiz. Pagman rotası da bu tarafta oluyor. Çantayı bıraktık. Ve burada çocuklar yönlendirmeler yapıyor. Öyle üç beş alıyorlar. Evet, şimdi taksiye bindik. İlk bir durağa gideceğiz. Daha sonra farklı bir durağa ben geçeceğim. En azından kargaşadan kurtulduk. Bayağı farklı bir deneyim. Farklı bir hisler yaşamaktayım. Ama bu bile güzel. En azından değişik deneyimler bizim için müthiş oluyor.
تومانی دریره.
Heh. Pagman. You will go to Pagman, yeah? Pagman. Okay.
Ena.
Bunu nasıl açıyoruz? Bir dakika abi, bir dakika.
یک دقیقه ترکی بچه شو.
Eyvallah. <laughs>
بادار آقا.
Badar Aga. Nice to meet you, Badar Aga. Eh, şimdi buradan da Pagman'a doğru geçeceğiz. Namçiye brother.
Fahim.
Fahim kardeşimiz aldı. Fahim kardeşle beraber Pagman'a gidiyoruz.
خاله پغما مره.
Hadi bakalım gidelim. Hadi.
Now.
Let's go. <laughs> Yakup brother. <laughs> Afganistan, Afganistan.
Afghanistan, یه Afghanistan از پغمان است، بیادر ما مسافر است.
Yeah.
همینجا بالایش کردیم دیگه، میبریمش تونه بالا با... بالا باغ. دست داد بالایش کردیم که من مسافر هستم، گفتم بیار از ما رم بیادر ما هستی بیادر، خوش آمدی.
Gayri memnun, gayri memnun.
اوکی، اهلا سهلا.
<laughs>
آه بالا میره.
چی میکنه؟ بالا بالا.
Hadi selamun aleyküm. Khuda Vay güzel dost Muhammed Yakup.
زنده باد.
Zindabad.
زنده باد. حالا که پشتو میگه انگلیسی.
کجی انگلیسی اه گپ ده. آه انگلیسی کش گپ ده.
ترکیه.
Can you speak English? Can you speak English?
نه خود گپ زدن نمی‌تونی. کی رقم انگلیسی هستی؟
İngiliz niye?
باش که من یک نفر برات رایی میکنم. خوب تایت انگلیسی میکنم.
İnşallah. Tamam, atla kardeşim. Hadi. Bir, iki, üç. <laughs> Atla. <laughs> Oh, bayağı gitti. Burada güzel dostlarla tanıştık.
Welcome to Paghman.
Thank you so much brother. Nice to meet you. Be careful.
Nice to meet you too.
Habibi came to Paghman.
<laughs> Pagman'ı gezilecek yerler listesine ekleyin canlar. Burası çok güzel. Bana direkt Mardin Nusaybin Beyaz Su bölgesini anımsattı. Gelen suyu çok güzel değerlendirmişler. Gerekse oturaklar, dinlenecek yerler, yeme içme ve öte yandan havuzlar bile yapılmış. Yani Afganistan'dan çokça ayrı bir yer. Ve öte yandan sizlere şurayı göstereyim. Burada ballar var. Bu tarafın balları çok meşhur. Meşhur olduğu için de genel anlamda insanlar kırsal alanlarda, dağlarda <clears throat> kovanlarını getiriyorlar. Burada sezonsal olarak <clears throat> bırakmıyorlar konuşayım valla. Yani coğrafyası çok güzel. Tüm bölgelerden daha çok serin alanlardayız diyebilirim. Suyun böyle serinimsi havası bedenime kadar geliyor desem yeridir.
یا بالا رد برو تا بالا.
Thank you so much brother.
تا بالا برو.
Thank you brother.
بیشی بالا برو.
Thank you. Burada yemeklerini, içeceklerini içenler gerek dinleniyorlar, gerekse dinlenerek sohbetlerini ediyorlar. Şu farklı bir açı zaten. Şu üzücü bir durum. Çöp alanı yapmışlar. Ve böyle kırsal alanlara doğru rota ilerlemekte.
İlk defa keşfettim. Buraya bir plan yapmadım. Son dakikada arkadaşlarım bu alana gitmemi istediler. Güzeldir dediler. Ben de listeye ekledim. Ama bu alanı hiç görmedim. Ne bir resimlerde ne bir farklı alanlarda, videolarda. Ama gelip gördükten sonra açıkçası çok şaşırdım. Havuz alanlarına bakın ne kadar güzel. Şimdi karşımda görmüş olduğunuz dağ hakkında bilgiler vermek istiyorum. Buranın geçmişi uzun yıla dayanıyor. Hindukuş sıralı dağlar olarak da biliniyor. Rakımları bin sekiz yüz metre civarından başlar. iki bin beş yüz, üç bin artık böyle gitgide çıkar. Dağların arasında bir vadi diyebiliriz. Turist alanı yapılmış. Dışarıdan kim geliyorsa herkes serinlemek için bu alanı tercih ediyor. Öte yandan burada teneke plastik çok iş gördüğü için çocuklar da böyle torbaları sırtlarına atıp torbayı şişelerle, tenekelerle doldurarak ekmek ihtiyaçlarını, yemek ihtiyaçlarını çıkarıyorlar. Rahim abi ve Aminur abi var burada. Biz balları çok merak ettik ve geldik, oturduk. Burada doğal bal böyle ne yapıyorlar? Üretiyorlar. Hazır hale getirip müşteri varsa müşterilerine sunuyorlar. Dışarıda kovanlar çok. Aminur abiyle tanıştık. Vallahi Rahim abiyle tanıştık. Allah razı olsun. beş dakika oturmamızı istediler. Dedi hele bir beto beto gel otur. <laughs> Çok iyi. Ve Rahim abiyle beraberiz. Yaklaşık on beş gündür buradaymış. Burada yatıyor ve üç beş aylık bir süreç içerisinde ballarını çıkaracak. Eve doğru geçiş yapacak. Evi de uzakta. Genel olarak ikisi burada kalıyor. Rahat eder yacı.
जा रहा था इधर दो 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 भाई।
Ekeleniye do Dubai. ठीक है। क्या कर रहे हो इधर?
इधर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जिंदगी बहुत बहुत अच्छा है ना, सही है।
जिंदगी क्या है? जी। हम्म
इधर मक्के बहुत ज़्यादा सही है, कारोबार सही है, कोई बात मुश्किल नहीं है इधर।
हम्म जी।
अल्हम्दुलिल्लाह हर सही है, हर चीज़ ठीक है।
Maşallah maşallah. Şükriye cezakallah.
शुक्र है, खैर है।
Şimdi burada şeker sistemi böyle. Oo, bes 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 bes. <laughs> Rahim abimiz böyle arıcılıkla uğraşırken öte yandan Pakistan'da da böyle arıları var. Gösterdiği video Pakistan. Vay. Kitna sal?
यार आठ दस साल यार जा
That's sal. That's sal. on yıldır bu işi yapıyor maşallah. Hem restoranlar var hem de böyle araçla gezen, yemekler dağıtan insanlar var. Arkadaşlar buradan yemek aldılar. Yemeğimiz bu şekilde biryani usulü salatalık, fasulye olmak üzere ekmek, çayımız da bulunmakta. Gezi bu şekilde sürüyor. Ha, kameraya, kameraya.
ये कैमरा है, ठीक है।
Burada insanların yaşamına ortak olmak müthiş bir his. Geldik, bir selam verdik. Selam verdikten sonra durumlar ortada. Hislerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Bu güzel bir anı, müthiş bir değer. Tanıştıkça, çoğaldıkça sevgi kendisini gösterir, belli eder. Bu yüzden bu da bizim nasibimiz. Bu güzel dostlar da uzak diyarlardan gelip burada uyuyorlar, hayatlarını sürdürüyorlar. Kendilerinden Allah razı olsun. Rabbim her zaman yardımcıları olsun inşallah. Allah kabul etsin. Başlayalım.
Aman دارم.
Aman o da. Dağlardan gelen buz gibi soğuk su. İnsanlar tüm temel ihtiyaçlarını bununla karşılıyorlar. Pikniğe gelen çok kişi var ama vadi oldukça güzel. Güneşin batışı ne kadar güzel değil mi? Tam böyle batmaya yakın yansıması dağları böyle çizgi haline getirmiş. Müthiş bir şey. Gördüğümüz manzara harika. Su kenarına böyle dinlenilecek, uyuyabilecek yerler yapmışlar. Ve dostum, dostum Aminu. Hadi Aminu, nereye gidiyoruz? Gider care.
باغ البته گلاس می‌خوره.
Bağ care. Tika.
آه.
Çaliye. Hadi gidelim. Burada Urduca bir İngilizce gibi, tamam mı? Çoğu insan Farsi, Peşto bildiği için Urduca bile bilmiyor. Burada Urducayı kavrayan biriyle konuşmak insanı müthiş mutlu ediyor. Ben de böyle anlaşıyorum. Çok güzel yerler. Burayı listeye ekleyin. Eğer Afganistan'a gelirseniz Pangan bölgesinde Bağ Bağla deniliyor buraya. O bölgenin hemen bir kilometre ilerisinde böyle güzel yerlere kavuşacaksınız. Kardeşim harika yerler. Oo, dut yer misiniz? Dut yemek isteyen var mı? Çok iyi. Aklıma bizim Oğuz Market geldi. Doğan amcaların marketin önünde böyle dut ağacı vardı. Böyle sirkelerdik. Bazen kendiliğinden dökülürdü, bazen biz sirkelerdik. Taş atardık, kaçardık. İki dakika sonra gelirdik, yerdekilerini yerdik.
چهارمغز.
Ceviz ağacı. Her tarafta ağaçlar var. Özellikle meyve ağaçları bolluk ön planda.
باغ گلاس.
Biz ne toplamaya geldik? Kiraz toplamaya geldik.
گلاس می‌خوره.
Ye bakalım. Nuşican. Coğrafya nasıl canlar? Dağları beğendiniz mi? Hep tepelere çobanlar yerleşmiş. Bağları var, çadırları var. Biz hangi kiraz olmuş diye bakacağız. Kardeşim bu olmuş galiba.
دا تروش.
Bu güzel.
کوکو.
Seyye.
صحیح.
Poşeti dolduracağız. Bir güzel aldığımız nasibi yiyeceğiz. Sahibi ağaçları zamanında böyle ekmiş. Kimin nasibi varsa nasibi olan geliyor, topluyor, alıyor. Zaten kendi nasibi kadar. Fazlasında kimsenin gözü yok.
کابل ولایت پغمان دره.
Hmm.
Vallahi çocukluğum aklıma geldi ya. Mahallede Laz'ın tepesine çıkardık. Kirazları bir alırdık. on dakika sonra Laz köpeğini bir salardı, hepimiz kaçardık. <laughs> Yol üstü gelirken karşılaşmıştım. Kadınlar ve erkekler olmak üzere hepsi dağların eteklerinde bu papatyaları topluyor. Gerek şifa niyetine gerekse birçok hastalığa iyi gelebilecek bitkilerden biri. Aa, papatya ne kadar güzel değil mi? Seviyor sevmiyor yapalım mı? <laughs> Akşam yemeği hazırlıyoruz. Yemeğimizde büyük ihtimalle menemen olacak. Domatesimiz var, yumurtamız var, ekmeğimiz var ve bir salçamız var. Bir güzel yemeğimizi yiyeceğiz. Tabii nerede?
دواړه
Şöyle bir güzel bölgede.
دواړه مسافر یو.
Bana misafir yok.
موږ د خوست تاسو د ترکیه.
Ne yazı yazmış kanıyla deli çoban. Deli çoban. <laughs> Aa, ne dinletiyoruz adamlara ya. Harikasınız siz var ya.
Menemen.
لوبیا.
Lubya.
انډا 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 لوبیا.
Honda lubya.
Hadi kendinize çok iyi bakın. Düşünsene Afganistan'ın dağlarında yapayalnız tek başına rehbersiz geziyorsun. Düşünmeye bile gerek yok. <laughs> Pratikte bile bunu sağlıyoruz. Çadırda güzel bir uyku uyuduktan sonra artık abilere veda ettik. Çok güzel bir misafirlik değeri var. Dün sadece ufak bir ayrıntıyı size söyleyeyim. Hepimiz namaz kıldık. Namazdan sonra uyku vakti geldi. Abi gözümü kapattım, bir dakika geçti. Bir dakikadan sonrası öyle bir sessiz konuşuyorlar ki. Şimdi kulak aşinalığı var. Duyuyorum ama önemli olan uyuyan bir insana ne kadar çok saygı. Bu maalesef bizim durumlarımızda artık yok. Ama insanlar misafire gerçekten çok bağlılar, çok değer sağlıyorlar. Ve bu yüzden de bu bir iz olarak kalıyor. Harikayız. Devam. Otostopla geldim Pagman Çarşısı'na. Buradan da rotamı sürdürüyorum. Gideceğimiz yeri sürpriz olarak sizlere belirteceğim. Şöyle bir durum da var. Ülkede iş güç kolay kolay olmadığı için taksisi olan korsan taksicilik yapıyor. Bu arkadaşı otostop çekelim. Bakalım alacak mı? Bakın devam edelim. Bir deneyelim ya. Kral gidiyorum ileri kral. <laughs> Hadi dur, hadi dur, hadi dur, hadi dur, hadi dur. Dur, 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 dur. Dur, dur. Vallahi durdurduk. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
İlk tıra otostop çektik. Benim için harika bir duygu. Ee, Hubi, selameti. Ee, Türkiye, Nam Abdülkadir. Ee, misafir Afganistan.
Vallahi on numara. Değiyor ya, yer altından gelen su. Bakın. Doğal yani. Müthiş. Namçiye?
Hamidullah.
Hamidullah, Hamidullah bizi buraya getirdi ha vallahi. Helal olsun ya Hamidullah. Vay vay vay. Gençler ne yapıyorsunuz? Namçiye?
Yasin.
Yasin. Namçiye?
Ahmet Can.
Ahmet Can maşallah. Namçiye?
Abdülrahman.
Ha. Ha.
Afghanistan کشکک.
Hoş geldin.
کشکک اینجا.
Aça.
اینجا کشککه. الان میریم طرف کمپنی بازار.
Çarşıya geldik, etraf kalabalık. Oo. <clears throat> Her yerde çalışanlar var. Pazar kısımları. Selam aleyküm. Burası biraz daha sıcak. Serin bir ortamdan çıkınca e, bu alana geldim mi ister istemez sıcaklık vuruyor. Ve şöyle bir muhabbet var. Dağlar şu an sisli puslu ve artık şehirden çıkmamız lazım. Çıkarken de macerayı başlatacağız. Ona göre hareket edeceğiz. Evet, görüntü çok farklı. Çarşıya geldik, böyle dostlarla karşılaştık. Dostlar ilk beni Afgan zannetti ama farklı dil konuşunca, Türkçe konuşunca abimiz anladı.
عشق برار، ساقال ساقال برار.
<laughs> Memnun, memnun. Karşı dağın tepesindeki evlere bakın. Tıpkı hepsi Mardin gibi. Öte yandan şehir çıkışına doğru hareket ediyoruz. Bu kayıt bile manevi değerde. Vay vay vay, görüyor musunuz böyle tırlara buğdayları nasıl yüklemişler? On numara. Ama bazen de zorlu bir iş. İşleri güçleri rast gelsin inşallah. Farklı ya, gerçekten çok farklı. Emin nasılsın? Selam aleyküm. Tırcılar geliyorlar buraya. Buğdayları böyle yüklüyorlar. Ve artık adresleri neresiyse ona göre hareket ediyorlar. Vay. Bayağı büyük ya. Düşe çatsam yek geliyor. Ha var bu sene, bu sene. Nasıl bir sene bu sene. Düşe çatsam yek geliyor. Ha var bu sene, bu sene. Nasıl bir sene bu sene. Oh, gelin hele bir otostop çekeyim size ya. Gel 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 gel. Dağda keklik avlarım, tabancamı yağlarım. Dağda keklik avlarım, tabancamı yağlarım. Ben bir öksüz oğluyum, gençliğime yanarım. Amanın minnoş minnoş, yaktın beni minnoş. Ben bir öksüz oğluyum, gençliğime yanarım. Amanın minnoş minnoş, yaktın beni minnoş. Yine oldu akşamlar, Eğleniyor gakkoşlar, yine oldu akşamlar. Eğleniyor gakkoşlar, vay benim deli gönlüm nerelerde. Akşamlar, amanın minnoş minnoş, yaktın beni minnoş. Vay benim deli gönlüm nerelerde. Akşamlar, amanın minnoş minnoş, yaktın beni minnoş. Keyfimize diyecek yok. Harbi diyorum diyor, keyfimize diyecek yok. Sözde konuma göre gidecektik. Umarım konum düz istikamet. Bizi yanıltmaz. Ama çok iyi ya. Afganistan gibi yerde böyle maceralar da ne bileyim yani. Heh? Büyük değer, büyük değer. Adam bizi öyle bir yerde indirdi ki etraf bu şekil. Videoyu kapattıktan sonra bir otostopuma baktı sadece. Oo, umut var buralarda ya. Bu taraflar iyi. Alıyorlar, yardımcı oluyorlar, yolda bırakmıyorlar. Vallahi neredeyim ben de bilmiyorum. Sadece bildiğim yolun karma karışık oldu. Çantayı şöyle bıraktık. Abiler dedi illa dedi içeri geleceksin, oturacaksın. Ben de tamam dedim. Abilerle hepinize selam sevgiler iletiyoruz. Allah'a emanet olun. Benim durumum iyi. Şimdilik bir sıkıntım yok şükür. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Hikmet abi araba tamirciliğinden ziyade böyle kuşları seviyor ve kuşları besliyor. Bunun adı da Gülşer'miş.
Gülser.
Gülşer gel yanıma. Gel. Şaro şaro. Maşallah. Şaro daha yavru. Şaro daha yavru olduğu için biraz daha zamanı var. Artık şehirlerden çıktık. Artık köy içine doğru mesafe kat ediyoruz. Farkında mısınız? Gittiğimiz her ülkelerde iki üç bölümden sonra kendimizi hep dağlarda, doğada buluyoruz. Gerekse köylerde, gerek lokal insanların içinde, gerekse şöyle dağımsı bir atmosferin içinde buluyoruz. Çok farklı yerler, çok farklı deneyimler ve keşifler. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hubi selamet. <laughs> Ve burada hep taş ve topraktan evler yapmışlar. Göstereyim size. Şöyle voleybol sahası var. Marketler var. Marketlerden ziyade böyle köyler var. Selamun aleyküm. Hubi selameti. Ve biz böyle bu yolu takip ederek gideceğimiz güzergaha doğru ilerleyeceğiz. Ha, çok güzel değil mi? Hindu kuşu, sıra dağları etekleri bu dağlar. Zamanda Ruslara karşı en büyük savaşlar bu dağlarda verilmiş. Bunların daha çok ayrıntısını daha çok detaylı bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi konumuz maceradır. Ya arkadaş böyle yerlerde nasıl yaşayabiliyorlar ya? Bazen düşünüyorum aklım almıyor. Bazen de insanlar artık coğrafyaya ayak uydurmuşlar. Bakar mısınız dağlar kupkuru, toz duman. Evler bile dağlara göre kamufle yapılmış. Aynı renkte.
Burada okula yakın mesafede olan köylere çocuklar bisikletle gidip geliyorlar okula. Oo, dolu bisiklet var. Hepsi geliyor. Köy evleri bu şekilde. Çok değişik yapılar ya. Az önce öğrencileri gördüm. Çantalarını bile UNICEF vermiş. Çok zor yaşamlar ya. Kardeşim otostop çekiyorum. İleri kadar gidiyor mu?
Ha?
İleriye gidiyor mu? İleriye gidiyor mu? Oturabilir miyim? He? <laughs> Otur otur. Otur, Allah razı olsun. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hocam diyor five hundred meters. beş yüz metrelik bir mesafeye gidecekler. What's your name?
My name is Hamidullah.
Hamidullah. Hamidullah hocam ve öğrencileri de yanımda. Beraber böyle yürüyoruz. Araç gelmeyince de sohbet ediyoruz. Hocamız tutturdu bizi. Aldı böyle kolumuzdan. Çekti, dedi hadi gidiyoruz benim eve. Benim eve gidip seni bir misafir edeyim. Daha sonra yoluna bakarsın. Etraf çok güzel. Dut ağaçları, elma ağaçları, kiraz ağaçları, şeftali ağaçları, her şey var. Vegetable bile var yani. Çok iyi.
This is my house.
Bu açıyı yakalasak kolay kolay yakalayamayız.
Class.
This is your home. Okay, we can go.
Yes, yes. My house.
I will come to you. Okay. Bismillah.
Bismillah.
Valid hocam. Oo, Valid hocamın evi de çok güzel. Bizim doğudaki evlere benziyor değil mi? Çok çok iyi. Are you champion?
Yes.
Wow. Football. Cricket.
Football. This is my mm, my چه ورته وایي دې ته؟ This is my uh,
Her neyse önemli değil. Hava çok sıcak. Öte yandan da çanta yürüdükçe ağırlaşıyor. Tahminimce varsa yoksa yirmi kilo çok rahat var. Hem içinde stok yemekler var acil durumlarda. Hem de ekstradan birkaç parça bir şey almıştım. Onun ağırlığı diyebilirim. Valid hocamın evine geldik. O biraz dinleneceğiz. Vallahi biraz dinleneceğiz. Bu germiye. Burası misafirhane. Misafirhanede gelen misafirlere yemekler ikram edilir. Hocamızın bahçesi çok iyi. Bahçe. Noşican.
please start the the eating. <laughs> Bismillah.
Şu evlerin duvarlarına bakın nasıl yapmışlar, görüyor musunuz? Çok zahmet, yani meşakkatli yapım olmuş ama halen böyle kalıcılığını korumuş. Helal olsun. üç yüz dört yüz yıldan fazla bu evler. Biz de namazdan çıktık Hamit hocamla beraber. Şimdi eve doğru geçeceğiz. Ben çantayı alacağım, çıkacağım. Burası köylünün kullanmış olduğu yola çıkan kısa yol. Vay. Her yerde meyve ağaçları ya. Sıcaklığı da hesap edersek müthiş macera. Misafir olduğumuz köy şurasıydı. Yola koyulmanın vaktidir. Hüseyin abi.
Cansın can. Aldı. Abi aldı, gidiyoruz. Şarj da çok az. Belki kapanabilir. Yolumuz uzun. Hıyar yer misiniz? Hıyar. Tam üç bin altı yüz metreden geçiyoruz. Geçtiğimiz yollar çok zikzak, engebeli ve öte yandan yüksek rampa. Araç bazen zorlanıyor ama etrafta güzel manzaralar var. Bu alanlarda kışın kar iki üç metreyi buluyor. Dostum Hüseyin'le yollarımız ayrılıyor. Ben sağ taraftaki yola gideceğim. Hüseyin arkadaş da sol taraftaki yola gidecek. Memnunem.
تشکر.
Gayli memnun.
خیلی ما میری.
Gayli memnun. Memnun. Öyle bir yerde indik ki. O sağlam esiyor. <laughs> O günler sonra soğuğu böyle bedenime kadar hissediyorum. Muhtemelen birkaç kilometre gideceğim. Bir yerde çadırı kuracağım, yatacağım. Ne olacak, ne bitecek ben de hiç bilmiyorum. Ama tek bildiğim hayatın durduğu bir yerdeyim. Hiçbir şey yok. Oo, donuyorum. Montumu giyeyim. Arkadaşa tuvaletimin geldiğini söyledim. Tuvalet olarak burayı gösterdi. Aldık suyu. Abi bu ne ya? Bu ne? Şimdi nereye tuvaletimizi yapacağız? Oo, çok pis kokuyor. Bu ne arkadaş? He? Allah'ım ya. Buradan belli işte sahipsiz bir ülke oldu. Nasıl yaşıyorsunuz abi? Kendine gel Kadir. Afganistan'da çadır kuruyorsun. Saatler on dokuz on yediyi göstermekte. Rakımlar ise üç bin yüzü gösteriyor. İleriye doğru yol aldım. Yaklaşık bir kilometre sonra hiçbir uygun yer görmedim. Daha sonra geri döndüm. Petrolde tanıştığım Bekir abi sağ olsun çadır kurmama izin verdi. Bu gece burada istirahat edeceğiz. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yarın hayırlısıyla gün içerisinde gideceğimiz yeri sizlere söyleyeceğim. Güzel bir uykuyu ve dinlenmeyi hak ettik. İyi geceler.